<laughs> Yemeğe başlıyoruz şimdi. Şöyle bir şinitselimiz. Burada da böyle noodle'ımsı soğanlı bir şey var böyle vegan. Arkadaşlar günaydınlık. Büşra'cığım. <laughs> Biz uyandık ve yola çıktık şimdi. Kahvaltımızı yapacağız. Göle doğru ilerliyoruz. Yaklaşık 2 saattir mi artık ne kadar diyeyim, 3 saattir <laughs> yoldayız. Epey yol geldik buraya. Trene bindik. Trenden indik, otobüse bindik vesaire. En sonunda vardık. Şimdi göl etrafında böyle yürüyüş yapacağız. Belli pinlediğimiz yerler var, rotalar var. Oraları göreceğiz vesaire. Yine sizle konuşuyor olurum, haber veririm. Görüşürüz. Muhteşem bir doğası var gerçekten. İnanılır gibi değil yani. Şimdi aşağı doğru ineceğim size göstermek için. Bunun için çekeceğim düşmeden inebilirsem eğer.
Akıl almaz. Gerçekten akıl almaz görüntüler, kareler var. Ya zaten güzel olduğunu, doğa harikası olduğunu biliyoruz biz Münih'in, Almanya'nın doğasının. Ama hani bu kadarını açıkçası yani özellikle kapalı biraz hava şu an. Bulutlar vesaire var ama ona rağmen gerçekten müthiş göl. Renkler, yeşil, her şey harika. Zaten çekiyorum sizin için de. Münih merkezden buraya 2-2,5 saat mi sürdü bu şu an?
Evet.
2-2,5 saat uzaklıkta burası toplu taşımayla. Trenle otobüsle geldik. Böyle gölün etrafında 2 saatte falan turlayabiliyorsunuz ama tabii çok fazla fotoğraf çekilip durduğunuz için o 2 saat olmuyor. Hani biraz daha fazla planlayın o yüzden. Böyle dinlene dinlene aslında bir pazar günü burada doğayla iç içe geçiriyoruz. Gayet keyifli, gayet güzel. Yani Almanya'ya ve Münih'e gelirseniz zaten kesinlikle mutlaka buraya gelin. Her yerde göreceksiniz, tüm bloglarda yazıyor zaten. Giriş ücreti yok. Gayet herkese halka açık yani girebilirsiniz. İstediğiniz gibi yüzebiliyorsunuz gölde. Sanırım balık tutmak yasak, öyle bir şey yazıyordu çünkü girişte. Öyle bir şey yok yani, yasaktır. Kano yapabiliyorsunuz. Sup yapabiliyorsunuz. Yine bu ördekler var ya, onlardan var. Kayık falan var. Onlardan kiralayabiliyorsunuz. Piknik yapabiliyorsunuz. Ama hani ateş yakmak falan vesaire yasak. Mangal vesaire yasak. Sakın şey gibi düşünmeyin hani. Böyle gayet keyifli şu an. Biraz daha paylaşırım neler olduğunu, neler yaptığımızı. Öyle. Şu an Ruffy's Burger'a geldik. Şöyle bir hamburgeri var. Burada patatesimiz var ve soslarımız var. Birazdan yiyeceğiz. Şöyle de göstereyim size burası.
Hello arkadaşlarım. Herkese selamlar. Yeniden, yeniden, yeniden uzun zamandır görüşemiyoruz. Ben şimdi hemen size çok uzak ki çok kısa bir özet geçiyorum. Bugün pazartesi ve ben bugün çalıştım arkadaşlar. Gündüz mesai ve akşam da aslında mesai bittiği zaman kendimi Münih sokaklarına attım. Sabah uyandım. Otelde kahvaltı yaptım. Kahvaltının ardından otelin lobisinde çalıştım. İnternet daha iyi çektiği için odada çok iyi çekmiyor. Bu sebeple kahvaltımı bitirip aslında lobide biraz çalıştım. Sonra odaya çıktım. Tekrar lobiye indim falan gibi bir sirkülasyona girdim. Sonrasında da mesai bitince de kendimi Münih sokaklarına attım. Sırt çantam, kameram ve telefonum ve ben. Sokaklardayız. Hava kapalı gördüğünüz üzere. Yani artık bir şey söyleyemiyorum havaya karşı. Bu arkamda görmüş olduğunuz Münih Opera binası. Umarım sesim geliyordur size. Opera binası cumartesi akşamı çok kalabalıktı. Bugün de aynı şekilde bir opera var anladığım kadarıyla. Herkes çok şık şık böyle giyinmiş ve operaya gelmiş diyebiliriz aslında. Şu an opera binasının olduğu meydandayım. Biraz önce yemek yedim. Bir burrito yedim. Meksika'ya gidemiyoruz ama Meksika yemeklerini denemeye çalışıyoruz. Diyerek aslında kendimi sokaklara attım. Bu arkamda gördüğünüzde Residence Palace diye geçiyor. Residence Sarayı. Oraya girmek istiyorum ama nasıl vakit bulacağım, nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Bugün çıktığımda, işten çıktığımda kapalıydı çünkü. Bu sebeple bugün giremedim. Ama yarın vaktim olursa girmek istiyorum oraya da. Bu şekilde benden haberler. Biraz daha gezmeye devam edeceğim. Size bir şeyler çekemedim kameradan. Sürekli elimde telefon olduğu için. Ama çekmeye çalışacağım. Şimdi size göstereyim opera binasını. Görmüş olduğumuz opera binası epey ışık kötü, farkındayım, karanlık. Şöyle şu geldiğim, şu arkada gördüğünüz kısım Maximilian Caddesi diye geçiyor. Aşırı lüks bir cadde. Tüm lüks markaların hepsi orada yer alıyor. En sonunda da bir sarayımsı bir yer var ve bir tane heykel var. Maximilian'ın heykeli. O caddeyi yürüdüm boylu boyunca. Şimdi buraya geri geldim. Yine burada bir heykel var. Arkasında görmüş olduğunuzda Rezidans Sarayı diye geçiyor. Aşırı büyük bir saray olduğu söyleniyor. Girdiğinizde bir günün falan yetmeyeceğini söyleyen insanlar var. Bilmiyorum ne kadar büyük ama epey büyük olduğunu söylüyorlar. Şöyle Münih sokaklarıyla devam edebiliriz. Şimdi sizi böyle biraz açık bırakayım ama ben telefona bakayım. Neredeyim, nereye gideceğim buna bakmam lazım.
Neyse, ben kameramı açtım da yürümeye devam ediyorum arkadaşlar. Yine bir şimdi alışveriş caddesine geldik. Old Town'a doğru ilerliyoruz şu an. Old Town'a götüreceğim şimdi sizi. Bekleyin. Çanlar çalıyor. Çanlar kimin için çalıyor? Solda Louis Vuitton görüyorsunuz. Ama Louis Vuitton sırayla aldığı için insanlar içeri giremiyorlar.
Molto ridere come cosa, ti dico la verità, perché
Yeni belediye binasının olduğu yere geldim. Yeniden burası Marienplatz'ta geçiyor. Münih'in en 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 ünlü meydanı burası. Ana meydanı diyebiliriz. Münih'in kalbi diyebiliriz hatta. Bu karşıda gördüğümüz eski belediye binası diye geçerken bu solda gördüğümüz yeni belediye binası. Burası aşırı turistik olduğu için aşırı kalabalık. Yani bir dakika bile boş kalmıyor yanım. Sürekli birileri geçiyor etrafından. Böyle aşırı aşırı insan var ve çok çeşitli insanlar var. İnsan, millet, milletten insanlar var yani. <laughs> Konuşamadım. İnsan, millet, her şey yani. Bu sebeple de burası oldukça kalabalık. En turistik yerlerinden birisi zaten dediğim gibi. Bu yüzden de gelirseniz mutlaka mutlaka Münih'te zaten ilk göreceğiniz yerlerden biri olmalı burası diye düşünüyorum. Şu arkada görmüş olduğunuz da Peter Kilisesi. Şu uzun olan şey. Tepesinde de insanlar var bu arada. Sanırım yukarıya çıkılıyor. Bu belediye binasının altında da bu şekilde böyle bir sürü bir sürü bir sürü mağaza var. İşte eczane var. Aksesuar, takı. Şu Rastgeleler bir restoran. Babam zamanında Münih'e geldiği zaman Ulm'e gitmişler onlar iş için. Ama Münih'e geldiklerinde Marienplatz'ta bu Rastgeleler'de yemek yemişler. O epey beğendiğini söylüyordu. Önerdi de kendisi. Tam böyle Marienplatz'ta yer alıyor, meydanda bir yerde. Şuradan bakalım arkadaşlarım. Nasıl görünüyor?
Nice shot. Şöyle bu tarafa dönebilirsiniz. Buradan böyle alışveriş caddelerine doğru gidiyor.